Sosyal izolasyonun püf noktalarıyla devam edelim. Aile içi ziyaretlerde sosyal izolasyon, el ve ağız temizliği meselesi çok ciddiye alınmalıdır. Çünkü tamam sokağa çıkmıyorum deyip komşuma gideyim, çok sıkıldım evde, annem gelsin bana oturmaya, biz böyle, o da aslında tehlikeli değil mi? Burada bundan bahsediyoruz biraz.
Anneniz size gelmesin, siz de annenize gitmeyin. Özellikle riskli olanlar anneler.
Evet.
Yani yaşı 60'ın üstünde olanlar.
Onları korumak için değil mi hocam?
Bizim dün kaybettiğimiz koronavirüs ilk vakamızda, Allah rahmet eylesin, yaşı çok ileri olan bir beyefendi.
Hı hı.
Burada dikkat edilmesi gereken şey özellikle büyük anneler, büyük babalar.
Evet.
Onlara yapılan ziyaretlerin sıfırlama noktasına girmesi lazım. Onların ihtiyaçları, evet, ileri yaşta.
Vefat eden kişi de 89 yaşındaydı. Bir kez daha başsağlığı dileyelim buradan, unutmayalım.
Çünkü yaş ilerledikçe kişinin evet, hayati riskleri artıyor Çağla.
Direnci azalmış mı oluyor hocam? Altında mutlaka bir hastalık mı yatıyor oluyor?
Sadece direnç değil, pek çok faktörden bahsedebiliriz. Biraz sonra belki koronavirüs açısından kimler daha çok risk altında onu konuşurken bahsedebiliriz.
Risk altında.
Ama yaşlı insanın bağışıklık sistemi de yaşlı.
Doğru. Doğru.
Yani genç insanlar, çocukların, gençlerin bağışıklık sistemleri çok daha güçlü. Ama yaşlılarda bu koronavirüsün hücreye tutunduğu ACE2 reseptörü dediğimiz reseptörlerin, yani proteinin miktarının daha yoğun olduğunu biliyoruz.
Evet, doğru hocam.
O nedenle riskleri var.
Ama yine de onlarda risk var. Ben nasıl gencim, ben değil de yani atıyorum 20-30 yaşındaki gençlerimizde bana bir şey olmaz, benim bağışıklığım zaten güçlü deyip lütfen sokaklarda cirit atmayın.